Herkese merhaba arkadaşlar. İsmail'in Oyun Dünyası YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir oyun videosu değil, daha çok muhabbet ve sohbet edeceğiz arkadaşlar. Sizlerle birlikte bayağıdır sadece oyun oynuyoruz. Bugün de dedim ki muhabbet sohbet edelim. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Kanalımı 1500 abone yapmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olabilirseniz çok sevinirim, çok mutlu olurum. Destekleriniz benim için çok önemli ve çok değerli. Yaklaşık değil, tam olarak 3 yıldır kanalıma videolar atıyorum. Değişik değişik oyunlar oynuyoruz. Çoğu zaman tır oyunları oynuyoruz. Elimden geldiğince güzel bir oyun videoları hazırlamaya çalışıyorum. Güzel oyunlar ve kaliteli oyunlar hazırlamaya çalışıyorum. Sizler için videoları hazırlamaya çalışıyorum. Sizlerden tek isteğim videoyu beğenip kanalıma abone olmak olacaktır. Kanalımızı önerilenlere çıkarıp daha da fazla kişiye ulaştırabilirsek çok çok sevinirim. Gerçekten destekleriniz benim için çok önemli ve çok değerli. <clears throat> Özür dilerim. Benimle ilgili daha fazla bilgi almak isterseniz ETS2 Kariyer 35. bölüme gidebilirsiniz. Neydi onun adı? Şuraya köşeye koyacağım o videonun şeyini kartlar kısmına koyacağım. Umarım güzel ve eğlenceli oyunlarımıza sizlerle birlikte devam ederiz. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İsmail'in Oyun Dünyası'yla kalın. Abone olmayı unutmayın. Ayrıca kanalımızın daha fazla kişilere ulaşması için videoyu da beğenmeyi unutmayın. Ve en önemlisi arkadaşlarınızla da paylaşarak kanalımızın daha da büyümesine yardımcı olabilirsiniz. Görüşürüz. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Bugün oyun videosu olmadı. Oyun oynamadık. Daha çok kendimi anlattım. Yani daha çok sohbet tarzında bir video oldu.
Umarım çok yakında 1500 abone oluruz. Gerçekten artık 1500 abone olmayı istiyorum. Teşekkürler. Lafı fazla uzattım. Görüşürüz. Hoşça kalın.